Burada olmak iyi hissettirdi. Gelecekte nasıl bir plan oluşturabileceğim tam olarak oturdu kafamda.
Daha önce bir rüzgar santralini yakından gördüm fakat içine girmedim. Bu da benim için bir avantaj oldu. Evet, burada yeşil yaka olarak çalışmak işte isterim. Stajımı da burada yapabilirsem burada yapmak istiyorum.
Daha önce bir enerji tesisini sadece arabayla geçerken gördüm ama bu kadar yakından görüp içine girmemiştim. Burada olmak çok güzel. Meslek açısından da elektrik elektronik bölümü okuyorum zaten. Formaları giyip burada yürümek bana burada çalışma isteği verdi. Çok güzel. Böyle bir iş yerinde büyük ihtimal çalışmak isterim. Zaten en büyük hedeflerimden biri de bu.